Bizi zulümle,
Ankara'da IŞİD terör örgütü tarafından gerçekleştirilen GAR saldırısının 8. yılında hayatını kaybedenler için farklı kentlerde anma törenleri düzenlendi. Ankara'da patlamanın gerçekleştiği alanda gerçekleşen törene saldırıda hayatını kaybedenlerin yakınlarının yanı sıra CHP Genel Başkan Adayı Özgür Özel, sendika temsilcileri, milletvekilleri ve çok sayıda yurttaş katıldı. Tören alanına giriş yapan kişiler kimlik kontrolü ve üst aramasından geçirildi. Saldırıda yaşamını yitiren 104 kişi için patlamanın gerçekleştiği noktaya karanfiller bırakıldı. CHP'li Özgür Özel, GAR saldırısıyla ilgili davayı her ay takip ettiklerini belirterek davada hiçbir kamu görevlisinin yargılanmadığına dikkat çekti.
Mahkemede bir tane kamu görevlisi yargılanmıyor. O gün katliamın haberini aldığında sırıtan bakan halen daha bürokrasinin en üst noktalarına kadar tırmandı, tırmandırılmaya devam ediyor.
Anma töreni için alınan güvenlik önlemlerinden bahseden Özel, olay günü alınan tedbirleri işaret etti.
Buraya aileler ilk sene olduğu gibi yine 3 güvenlik çemberinden geçerek, kişi sınırlaması uygulanarak birçoğu buraya yetişemeyecek kadar geciktirilerek ulaştılar. Oysa o gün iki tane canlı bomba görünmez bir koridor açılarak buraya ulaştırılmıştı. Sınırdan buraya gelene kadar bir yerde durdurulmadılar, bir yerde aranmadılar. Bu eylemi yapmalarına engel olacak koruma mekanizmalarının hiçbir tanesi çalışmadı. Görünmez bir el onları sırtlarından buraya kadar getirdi, ittirdi ve burada kendilerini patlamaları, patlatmaları ve 104 canımızı almaları sağlandı.
Özel konuşmasının devamında 7 Haziran 2015'teki milletvekili genel seçimi sonrası 4 ay boyunca Türkiye'nin en kanlı terör dönemini yaşadığını söyledi.
4 ay boyunca bu ülkeye yaşadığı en kanlı terör dönemi yaşattırıldı. Ve görülmez eller bu ülkeye terörü, bu ülkeye korkuyu, bu ülkeye cinayetleri yaşatırken birileri de oyları ölçüyor, oylarının arttığını söylüyordu. Bugünkü iktidarın, halen kurtulamadığımız bu iktidarın bugünlerine gelen yolun taşları bu meydanlarda atıldı.